Bugünün izlenimi Muhyiddin İbnül Arabi'den geldi. Anladım ki tüm yolculuk kendimden kendimeymiş dedi. Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişiliklerimiz uygun koşul ve şartlar birleştiğinde sırayla direksiyona geçer demiştik. Sahte kişiliklerimizin en önemli çıktılarından bir tanesi ötekinin olması ve dikkatinin de bu ötekide olmasıdır dedik. Dolayısıyla kendi üzerimize çalışma, niyet, gayret ve cesareti gösterdiğimizde sorduğumuz sorulardan bazıları şunlardır. Ötekine yalan söylediğimizde acaba bu yalan söylediğimiz öteki mi yoksa kendimiz mi? Ötekini yargıladığımızda bu yargıladığımız öteki mi yoksa kendimiz mi? Ötekine öfkelendiğimizde bu öfkelendiğimiz öteki mi yoksa kendimiz mi? İçeride ne varsa dışarıya o yansır. İçeride çatışma varsa dışarıya çatışma yansıyacaktır. İçeride uzlaşma varsa dışarıya uzlaşma yansıyacaktır.